Hocam, gençlerde kalp krizinden ani ölümler arttı. Bunun sebebi nedir?
Evet.
Şimdi koroner kalp hastalığı aşağı yaşlara indi, yukarı yaşlara çıktı. Çünkü ömür uzadı. Aşağı yaşlara inmesinin nedeni gençlere deneyimlerinin çok üzerine sorumluluklar yüklüyoruz. Düşünün ki bir Airbus pilotu bugün 28-29 yaşında. Benim gençliğimde bu 40-50 yaşında olan bir deneyimli pilot olurdu. 28-29 yaşında bir pilota 300 yolcunun sorumluluğunu veriyorsunuz. Veya bir gemi kaptanı düşünün, bir transatlantiği kullanan bir kaptan 30-32 yaşında küçük bir joystickle koca gemiyi kullanıyor. Deneyimlerin üzerinde sorumluluklar yüklüyoruz.
Yükleniyor diyorsunuz.
O nedenle gençlerde strese bağlı, hayat mücadelesine bağlı erken kalp hastalığı görüldü. Şimdi orada bir yanlışlık var. Evet, koroner kalp hastalığı gençlerde çok arttı ama ölüm oranı azaldı. Çünkü artık bugün ülkemizde hemen her ilçede, her ilde, bazı ilçelerde bile müracaat ettiğiniz zaman ilk yarım saat içerisinde bir anjiyo ekibi toparlanıp anjiyo yapıp o anda kalp krizi geçirmekte olduğu damara stent koyabilen ekiplerimiz var. Ben o nedenle gençlerle iftihar ediyorum. Bazen taşradan öyle anjiyolar geliyor ki ancak benim hastanemde yapılabilir zannettiğim anjiyolar bile stent koyuyorlar, hayat kurtarıyorlar.
Gerçekten. Ne güzel. Evet.
Onun için hastalık arttı ama gençlerdeki ölüm çok azaldı.
Anjiyo ile ilgili bir sorumuz var. Onlar gelmeden önce isterseniz anjiyo ile ilgili resimlerimiz de var, görsellerimiz de var. Onları da rica edeyim yönetmenimden. Onlar da gelsin, üzerine konuşalım. Sonra bir sokak sorusuyla yine devam edeceğiz. Geldi mi görüntülerimiz?
Bu anjiyoları ben hazırladım. Ani ölüm nedeni olan anjiyolar. Bakın burada normal görünüyor damar. Bir sonrakine gidelim. Bakın o da hemen kayboldu. Spazm yaptı aniden. Tekrar da gösterelim. Bir sonrakini görelim lütfen. Bakın damar normale geldi. O spazm esnasında kalbe yeterli kan gitmediği için ciddi ritim bozukluğu aynı hasta kaybedilebilir. Bir sonraki lütfen. Bakın gene aynı damar spazm yaptı. Bir sonraki lütfen. Bir sonraki. Bakın tekrar normal döndü. Bu hastada ani ölüm her an olabilir.
Evet.
Sonraki lütfen. Bakın burada önünden dalı besleyen büyük damarın içerisinde çok ciddi bir pıhtı var. Aynı oluş. Bunu son zamanlarda çok görmeye başladık. Özellikle korona hastalarında, koronadan hastalananlarda pıhtılaşmaya bağlı olarak özellikle stentlerin içinde ve ana damarın başında ani pıhtılaşmalarla, damar sertliği yok ama ani pıhtılaşmalarla yaşamını yitiren insanlar oldu.
Darda
Bir sonraki lütfen. Bakın burada da ana damarın tam başında bir darlık var. Hiçbir belirti vermeyebilir. İlk belirti göğüs ağrısı, ilk göğüs ağrısı kalp krizi, ilk kalp krizi hayatı tehdit edecek kadar büyük olabilir.
olabiliyor.
Bir sonraki lütfen.
Bakın burada gene ana damar kopmak üzere. %98 darlık var orada. Hiçbir şikayeti yok bu hastanın. Her an öksürse ölür dediğim hastalardandır bu. Tesadüfen tespit ediliyor ve hayat kurtarıcı ameliyatlar yapılabiliyor bunlara.
Kurtu yapılabiliyor, öyle müdahale edilebiliyor.
Ve bu hasta bakın hiç farkında bile değil bu problemin.
Tabii.
Bir tane daha var mı? Zannediyorum bitti.
Bu sonda hocam. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var yine sizlerden gelen. Onu alalım. Önemli bir soru geliyor. Geliyormuş. Geliyor mu? Gelmiyorsa ben sorabilirim. Geldi.
Hocam, her kalp hastasına anjiyo yapılır mı?
Evet, bu da güzel, önemli bir soru.
Evet, evet. Hani dışarıdan acaba bu konu suistimal ediliyor mu gibi bir izlenim olabilir. Bakın, anjiyo yapıp pişman olduğumuz hasta yok. Normal çıkabilir ama normal çıksın. Yani bundan daha çok sevinecek ne var? Bazı hasta yakından soruyor, madem normal çıktı neden yaptınız? <laughs> Normal çıkacağını bilsem yapmazdım.
Hı hı.
EKG bizim için bir standart ama 70-80 yıllık bir teknoloji. Yoğun bakımlarda veya acillerde troponin denen bir test bakıyoruz. O testin yüksekliğiyle anjiyo yapmayı tayin ediyor. Bazen elektrolar normal olabilir, troponinler normal olabilir ama çekilen anjiyoda çok ciddi darlık görebiliriz. Onun için hiçbir anjiyo boşuna yapılmış demek değildir. Ama zaten normal polikliniğe gelen bir insana böyle bir telaşımız yok. Önce efor testi yaptırıyoruz. Sonra gerekse bilgisayar anjiyo yaptırıyoruz. Sonra gerekse klasik anjiyo yaptırıyoruz. Ama acillerde o ilk yarım saat içinde karar vermek gerekirken yanlış karar verilmiş olabilir, boşuna anjiyo yapmış olabilir. Sonuç normal çıkarsa bile o hastanın tedavisine büyük katkısı olur. Onun için hiçbir anjiyo boşuna yapılmış demek değildir.
Burada şöyle devam edelim mi aslında tam olarak anlamak için? Ani kardiyak ölüm nedir hocam?
Hiçbir şikayeti yok.
Evet.
Hiçbir şikayeti yok hastanın. Bir anda yatağında ölü bulunan, biraz sonra gösterecek arkadaşlarımız spor yaparken halı sahada yaşamını yitiren, maç yaparken yaşamını yitiren sağlıklı insanlar. İşte biraz önce gösterdi, hiçbir sıkıntısı yok. Ana damara ne kadar yakınsa kalp krizi onlarda ani ölüm oluyor. Fakat ani ölümler, İngiltere'de yapılan bir istatistik var. %60-70 oranında ölüm ani ölümdür diyor. Bizde böyle bir istatistik yok ama eminim bizde de %50'nin çok üzerinde ani ölümler.
Hı hı.
O beklenmeyen, hani yoğun bakımda yatmayan, evde yatalak olmayan ölümler ani ölüm diye değerlendiriyor.
Değerlendirilebilir.
Ama her ölüm ani ölümdür aslında. Bakın billur kalkan ölüm bile ani ölüm.
Tabii ki.
Ve her ölüm erken gelen ölümdür.
Tabii ki, tabii ki.
Hiç bunun yaş standardı yok gerçekten. Onun için her ölümü erken buluyoruz.
Maalesef.
Her ölümü ani ölüm olarak bekliyoruz. Evinde yatalak olan büyüklerini bile insanlar ölmesini istemiyorlar.
Tabii ki.
Nefes alsın yeter diyorlar. Onun için her ölüm ani ölümdür.
Tabii ki, tabii ki.
Her ölüm beklenmeyen ölümdür.
Erkendir ve beklenmeyendir.
Her ölüm erken ölümdür.
Ani kardiyak ölüm riskini artırán unsurlara birlikte bakıyor olacağız. Bazı kalp hastalıkları ani kardiyak ölüm riskini yine arttırmakta. Bunlara bir göz atalım. Mesela koroner kalp hastalıkları, kardiyomiyopatiler, kalp kapak hastalıkları, miyokarditler, doğumsal kalp hastalıkları, primer ritim bozukluklarıyla ilaçlar ve tabii ki bazı toksik maddeler de tetikliyor.
Çok güzel bir istatistik grafiğimiz var. <clears throat> Arkadaşlar grafiği göstersinler. Şimdi ani ölümleri sıralarken çocuklarda 35 yaş altında, 35 yaş üstünde diye kategorize etmekte fayda var.
Hı hı.
Bakın çok güzel bir diyagram getirdim ben arkadaşlarımıza.
Bakalım.
35 çocuk ölümlerini karıştırmayalım, çok ayrı bir konu çünkü.
Hiç bakmayalım.
Ama 35 yaş altı ölümlerde koroner hastalığından ölüm %10 civarında. Ama 35 yaş üstünde bu %80'i buluyor. 35 yaş altında ölümler daha çok kalp adalesini ilgilendiren kardiyomiyopati, ileti bozukluğu, kapak bozukluğu gibi problemler oluyor. Ama 35 yaş üzerinde daha çok koroner kalp hastalığı oluyor. Aort yırtılmaları da bunun içerisinde. Her ani ölüm koroner kalp hastalığından demek değildir. Aort yırtılması, beyin anevrizması, rüptürü gibi olaylar da ani ölüm nedeni olabiliyorlar.
Bir belirtilerin olduğu da ekranımız var. Belirtilerini de isterseniz şöyle bir bakalım. Kadın ve erkeklerde de özellikle kalp krizi nasıl geliyorum diyor. Aynı zamanda da belirtilerini izleyenlerimizle paylaşıyor olalım. <clears throat> Buyurunuz. Kalp krizinin belirtileri: göğüs ağrısı, kollarda ağrı, bakınız çene ağrısı, dikkat edilmesi gereken beklenmedik bir ağrı, nefes darlığı, anksiyete, yorgunluk, ağırlık hissi, bulantı. Göğüste ağrı ve sıkışma, her iki kol omuzda, çene ya da midede bir ağrı, karın ağrısı, baş dönmesi, bayılma, bir ağırlık hissi, yorgunluk, bulantı, kusma ve soğuk ter eşlik edebiliyor.
Bütün bu saydıklarınız doğru.
Evet.
Ama ben şöyle özetliyorum. Diyorum ki daha önce göğsünüzde, boynunuzda, çenenizde olmayan bir his. Bu ağrı olabilir, yanma olabilir, baskı olabilir. Her neyse mutlaka bir kardiyolojik muayene gerektirir.
Hı hı. Yani hiç o anda geçti hocam, böyle bir şey bana geldi ama sonra da geçti, artık gitmeme gerek var mı sorusunun cevabı anladığım kadarıyla evet.
Ama kriz anındaki belirtiler kesinlikle boş vermemek lazım. Kar ovaya yağmaz. Önce tepeye yağar, sonra dağın eteklerine yağar, sonra kasabanın içine yağar.
Doğru.
Ama bir sabah kalkarsınız ki kasabanın içine kar yağmış. İşte o ani ölümdür, o sürpriz olan ölümdür.
Evet.
Ama dağın tepesinde kar yağdığı zaman kışlık hazırlıklarınızı yapmanız lazım. O bir defa gelen ağrı geçiştirmiş olabilirsiniz ama ikinci ağrının kalp krizi olmayacağını kimse garanti edemez.
Edemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.